TG diyeyim.
Aa evet, böyle daha güzel oldu.
Yenge sen ne kadar kirlenmişsin bu patiye.
Yok, bence çok güzel oldu.
Ona ne avradını değil. 5 tane uçak göndereyim mi kendime? P dijitali patlattım. Geldi. <laughs> Geldi.
Sen misin benim ismimi değiştiren? O zaman kışkırtma başlasın. İsmimi değiştireceğim. Egoist Pati Insta. Hani anladın? Onun oğlum yaptım. Arkadaşlar Tugay'ın telefonu bende. Dedi ki seni Instagram'dan takip etmelerini söyler misin kardeşim dedi. Ben de tabii ki dedim. Tugay'a ne yapayım söyle.
YouTube kanalının adını değiştir.
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir kışkırtma videosuyla daha karşınızdayım ve yanımda <laughs> Tugay Gök var.
Yanında gecenin üçünde kaldırılmış.
Instagram'ı takip edenler Tugay'ın son 3 günde her sabah bana kışkırtma yaptığını...
He bu arada ben de Instagram'ı takip ederseniz arkadaşlar.
Şurada çıktı Instagram'ı. Instagram'ımı takip edenler, hatta onunkini de takip edenler son 3 günde Tugay'ın sabahları beni kışkırtmayla uyandırdığını bilirler. Ben de dedim ki hazır Tugay uyuyorken canlı yayında ona bir kışkırtma yapayım.
Klasik zaten yan yana gelince muhtemelen o beni, ben onu.
<laughs> Yılda bir kışkırtma yapıyoruz zaten. Kanallarda eski videolarda var. Bugün Tugay'ıma çok güzel bir kışkırtma yaptım. Yani az sonra izleyeceklerinizde böyle içinizin yağlarını eriyeceğini.
Hayatımın en iyi kışkırtması.
<laughs> Bu arada önemli bir şey söyleyeceğim. Tugay kardeşim popülerlikte şu anda sıralamada. O sıralamayı bir tık yukarıya çıkartmamız lazım. Şu an 4. 5.si.
Beşinciyim ama dördüncüye çok az kaldı.
Bu videoyla beraber bak şu anda ekrana popülerlik için ID'si çıktı. Tugay'a bir pöh lan. Bizi seven herkes Tugay'a bir yapıştırsın.
Yani böyle anca affedebilir.
Bizim bütün tayfa bana değil Tugay'a yollasın. Çünkü ben popülerlikle uğraşmıyorum. Tugay uğraşıyor. Tugay'a yollarsınız. Artık videoya geçelim. Bir de like atıp abuş yapıştırmayı unutmayın.
Bakın neler yapmış.
Mesajlarına bakalım. Bakmayalım. Bakmayalım.
Önce bir tane story at.
Nurul Live'de. <laughs> Hemen bir story atıyorum. Arkadaşlar Tugay'la girdiğimiz iddiadan dolayı telefonu bende şu anda ve bu iddia gereğince de hepinizin beni Instagram'dan takip etmesi gerekiyor. Instagram'ım burada. 450 bin olmazsam Tugay'ın YouTube kanalını silmek zorunda. Çok mu ofansif oldu? <laughs> Bir tık ofansif oldu. Arkadaşlar Tugay'ın telefonu bende. Çünkü benden bir ricası oldu. Dedi ki seni Instagram'dan takip etmelerini söyler misin kardeşim dedi. Ben de tabii ki dedim. Onun şu an uyuyor olmasının konuyla hiçbir alakası yok. Şuraya Instagram'ı bırakıyorum. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Kendisi şurada. Şurada uyuyor. O yüzden siz de beni bu arada hemen Instagram'dan takip edersiniz. Bu arada yeni bir kanal açtım, ona da geleceğim. Önce Instagram.
Şey yapalım mı? Eline tıraş köpüğü sürelim mi?
Yemez onu ya. Arkadaşlar ben Tugay Gök. Egoist Pati kardeşim yeni bir kanal açtı. İyice mi? Onu bir takip edin. Hemen yukarı kaydırıp Egoist Pati'nin yeni kanalını takip edin. Ben Tugay Gök. Bomba atarım ha. Yediler mi?
Yediler.
Birebir aynı yaptım çünkü.
Ben O ondan kesin yediler.
Bomba atarım nereden inanmış olabilirler. Muhtemelen. Onu muhtemelen alır.
Oradan.
Egoist Pati'nin yeni kanalı. Abone olun. Yukarı kaydır.
Hayır. Her şey okey.
Bir de Bir de şey yapayım mı? Arkadaşlar Tugay artık popülerlik kasmayı bıraktı. Bana atın.
Onu yapmayak ya.
<laughs> Yapmış.
Onu yapmayak.
Storyler yüklenmiş mi? Storyler yüklenmemiş. Tugay'ın telefonu çekmiyor ki burada. Şu telefonu şöyle az geç bakayım. <laughs> Git dışarıda oynaş bakayım şununla. Arkadaşlar internette küçük bir sıçış var. Evde 753 kişi olduğumuz için. Arkadaşlar Tugay popülerlik atmayı unutmayın. Emice iyi misin? Ev koronalı dolu. Önemli olan zaten insanın kendini sevmesi. Canı gitti mi?
Gidiyor.
Gidiyor mu harbi?
Gitti.
Vallahi Allah ya. Şimdi Tugay'a bir popülerlik isteyelim. Bu story'i de görünce hoşuna gider. Arkadaşlar Tugay'a da bir popülerlik yollamayı unutmayın size zahmet. Hani geldiniz beni Instagram'dan takip ettiniz, teşekkür ederim. Kanalıma abone oldunuz, teşekkür ederim. Ama Tugay'a da bir popülerlik yollayın. Süperstar 3'leri 2'leri 1'lere çıksın inşallah. ID'sini buraya bırakamıyorum. Unuttum ama sıralamada var. Oradan. Oradan gönül alma taktiği. PUBG'sine girme zamanı. Popülerlik atayım mı kendime? Açılıyor. Huy huy. Şey, bunun tuşunu parmaklasana. Kardelen. Şunu parmak at bakayım. Tuş kilidini aldım yanlışlıkla. UC'si var mıydı? Var mıydı? Ne oldu bana?
Vay mıydı?
Niye küçük oldum? <laughs> Ulan Tugay'ın telefonu alınca velet sesi oluyor kendine. <laughs> UC'sine bak şunun. Caner yüzünü kapa. 30 bin. Ona UC yükleyeceğim.
Nasıl? Niye?
İsmini değiştireceğim. O benim klip çekmişti.
Ama o senin paranla seninkini değiştirdi.
Ya fark etmez. Arkadaşlar Tugay'ın ismini ne yapalım? Tugay'ın ismi ne olsun? Siz ne isterseniz onu yapacağım.
Panda gücü.
Hemen şuradan giriyoruz. Bu arada arkadaşlar uygun fiyat alışveriş için <laughs> Perdişleri.
<laughs> Herkes too gay diyor bu arada.
Tugay.
Evet, evet, evet.
<laughs> Tugay göt daha iyi değil mi?
Bak 2 guy göt.
Nasıl bir hayal gücün var senin ya?
Niye benim?
Olmaz öyle. Şimdi Tugay'ın hesabına UC'miz yüklendi. Buyurun. Şu an tam ekranı hemen alıyorum. 356 UC'miz var. Şimdi buradan öncelikle hesabına isim değiştirme. Arkadaşlar ben bunu YouTube'a atarsam Tugay'ın açıklamaları ID'sine bırakırım. Bir popülerlik yapıştırsanız. Pati özel harekatın böyle bir gücü vardır, ben inanıyorum. Bizimkiler de bir yardırsın. Sıralamada yok ederim. Şimdi ama önce ismi değişmesi lazım. Bu isim ne olmuş? Sir Dumanaz diye bir tane. Oğlum Sir Dumanaz'ı alırlarsa çok üzülecek.
Çok üzülecek ama senin hangi nick'i?
Oley. <laughs> Benim iki tane ismimi çaldı. Benim iki tane ismimi çaldı. Huri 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 ID kart. Boşuna ucu yükledim, ID kartı var mı? Anne ID kartı varmış. Boşuna yükledim.
Kendine popülerlik.
Boşuna yükledim.
Kendine popülerlik.
Çok mutsuzum şu an. Şurada çok mutsuzum. Tugay'ın.
Klan adı falan da değişik.
Bu benim ismimi ne yapmıştı? Bu benim ismimi ne yapmıştı chat? Ego TG mi yapmıştı? Insta. Egoist. Aa, olmuyor.
Hangisi sığmıyor?
İ.
I yap.
Sığmıyor. Salak harf sığmıyor.
<laughs> IG egoist pati yaz.
Insta yazsam anlaşılır mı? Olur mu?
Inst olur ya.
Hadi. Tamam. Yapıyorum.
En fazla 14 karakter.
1, 2, 3, 4, 5.
Yapacağın işi.
Mal, mal, mal. Tam bir mal, tam bir mal. Bekle.
Ya o gitarın orada ne işi var acaba?
Senin burada ne işin var?
Bir ekrana bakmaya geldi.
Bu arada Tugay'ın uykusu hayvan gibidir. Uyanmaz. Egoist, pati, patis, pati, bak.
Patinsta.
Kim arıyor bunu? Bunu ne olur yaptı?
Çok iyi.
Sen misin benim ismimi değiştiren? Burada linç yememek için hemen duyar kasıyorum. Arkadaşlar Tugay bizim eve geldiğimizde bildiğiniz gibi benim bilgisayarımı ele geçirmiş. Perdişlerimden 1000 TL para çalmış ve o 1000 TL ile beraber gitmişti benim ismimi değiştirmişti. Kendine uçak atmıştı hatırlıyorsanız. Instagram reklamım da hayırlı olsun. Şimdi 300 UC'ye ne yapabiliriz? Hemen 300 UC'lik bir şey yap. Kendime popülerlik yolu yapıyorum.
Kendine popülerlik at.
İyi olur. 45 TL harcarım, kendi kendime yolluyorum. Çok güzel olur.
Çok iyi, çok iyi.
Gerçekten çok çok güzel olur.
Oradan alır oraya koyarım.
<laughs>
586 444 725.
Evet. Evet. 725. Kendi yüklediğim UC ile kendime popülerlik yollayacağım. Evet, buraya geliyoruz. Buradan hemen popülerleştiğe bakıyoruz. Bu arada benim umurumda değil popülerlik. Sırf para boş etmesin diye. Kendime niye yolluyorum ya? Chat'ten 3 kişiye araba yollayayım. Chat ID yazın, ID. Sizden 3 kişiye araba yollayayım. Ben niye kendime yolluyorum ya?
Aa, ekrana ver istiyorsun.
Chat size yollayacağım. Yazın. Yazın hemen.
587 26 02 486
Evet. For Protect. Kardeşim sana hemen bir tane araba yolluyorum. Hazır mısın? Araban hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Tugay abinden sana hediye. <laughs> Hemen chatten bir isim daha alıyorum.
566 773 493.
SYN Jest. Kardeşim sana da gönlümden koptu bir tane araba yolluyorum. Hemen bir arabanı yollarım. Kardeşim sen de güle güle kullan. Sırada son talihli kardeşimiz. 33. Yo yo Caner şey yapma. Sana ayıp olmasın.
Abi söyle. 782.
Bitti bitti. <laughs> Miro.
Hayırlı olsun.
Azerbaycan'dan kardeşim.
Hayırlı olsun.
Kardeşim sana da arabanı hemen yapıştırıyorum. Güzel. Tamam. Oyun içinde yapabileceklerimizin sınırına ulaştık mı? Buradaki hassasiyetlerini değiştirmek telefon hassasiyetleri.
Yani.
Bu çok önemli değil. Bu arada arkadaşlar popülerlik sıralamasında şu anda Tugay hemen bakıyoruz. 5. sırada ve 5. sırada Instagram Egoist Pati yazıyor. <laughs> Birazdan ağzıma sıçacak. Videonun devamında başıma geleceklerden çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. <laughs> Tipini değiştirmişti o benim karakterimin.
Benim Aa evet.
O benim sıfatımı falan çekmişti, hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi envanter. Tugay'ı görünümünü değiştir. Görünüm. Tugay Bey'i bir erkek yapalım. Böyle zenci bir erkek.
Tabii tabii zenci.
Saçlar hayal ettiğim gibi.
Her zamanki.
Chat size de göstereceğim, hiç merak etmeyin. Sakallar iyi. Şu nasıl? <laughs> Bence de mükemmel oldu. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten yakıştı. Şimdi onun bana giydirdiği bir kıyafet vardı. Bakalım o kıyafetten beyefendi var mıymış? Bana bir tane muzlu don giydirmişti Caner Bey, hatırlıyor musunuz?
Evet evet hatırlıyorum.
Tugay Bey'in çilek havuçlu.
Çilekli çilekli muzlu değil.
Çilek miydi o?
Çilek çilek.
Çilekli yok.
Erotik bir şey gelir yani.
Erotik bir şey.
Slip.
Şu. Ya bir istek atmasanız da Berke seni bulacağım oğlum. Bence mükemmel.
İnanılmaz.
Bu
Kafasını çıkartmadık.
kafasını da çıkartalım. Kafasına da erotik bir şey koyalım.
Kafası da erotik. At tavşan kulağı var.
At kafası koyalım kafasına.
Tavşan tavşan.
Bence at koyalım.
Ama erotik olmalı.
At erotik.
<laughs> Attan seni.
<laughs> Hatta bir yerlerde erotiktir. Dur bakayım. Aa, bu mükemmel oldu. Bu inanılmaz oldu.
Aha. Tontiş.
Dur chat'e göstereceğim. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Hayır, bayrağını değiştirmem arkadaşlar. Hayır. Adam şu anda sıralamada bizi temsil ediyor. Türk bayrağının yerine başka bir bayrak gelmez bizde. Bizde başka bayrak gelmez. Tamam. Tugay Bey'in telefonu üzerinden yapabileceğiniz bütün zımbırtlıkları, şerefsizlikleri yaptık.
Bir şey diyeceğim. Birazcık da hafızasını doldururum. Bir sürü fotoğraf çekiyorum.
Dolu zaten.
Ha, biraz açık.
<laughs> Uyarı versin. Aa, dur kimi arayalım?
Kim arıyor?
Tugay'ın telefonundan kimi arayalım chat? Barış'ı arayalım. Barış'ın numarası yok.
Kıbrıs polisi.
<laughs> Yok. Oğlum Barış'ın numarası nereye kayıtlı bunun?
Ortak grup falan yok.
Ya WhatsApp'ını açıyorum kardeşim ama. Tamam kapat. Vallahi mesajdan okumayacağım. Kıbrıs. Aa, Kıbrıs polisiymiş.
Bir şey diyeceğim. Barış Özcan'ı arasak biraz ayıp mı olur?
Barış Özcan'ın numarası mı var?
Yazıyordu orada.
Allah aşkına.
Biraz ayıp mı olur? Ananı avradı.
Barış Özcan'ın numarası var. Barış Özcan'ın numarası var.
Amerika'da saate bakalım önce. Vallahi önce bakmak ayıp olmasın adamı.
Adam kimlerle takılıyor ya? Kıbrıs polisini arayalım. Burada telefon çekmiyor ama.
Alo.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Oğlum sen mal mısın Ego?
Niye lan?
Oğlum çocuğun Instagram'ını bıraksana.
Sana ne? <laughs>
Sen her yerden bir ekmek peşindesin. Bu nedir ya? Ne?
Senden bir ricam var.
Ne o?
Tugay'a ne yapayım söyle.
Güven mi yap?
Evet, kışkırtma yapacağım şimdi, ne yapayım?
Senin bu yaptığın ayrı bir şerefsizlik. Çocuğun Instagram'ını alıyorsun, kendine etiket.
Tabi tabi.
Bir dakika dinle beni.
Mükemmel şerefsizlik.
Kendine etiketliyorsun, takip et diyorsun.
Evet. Evet.
Sen şerefsiz bir adamsın. İnsan benim hesabımla koyar oraya.
Çok teşekkür
Her neyse benim Instagram'ıma koyar mısın? Bana şerefsizlik yapmış hesabı yapalım.
ederim. Tamam koy, hemen şimdi onu hallediyorum ama Tugay'a yapacağım bir kışkırtma için bana bir taktik ver.
Tugay'a yapacağım bir pislik mi söyleyeyim sana?
Evet. Uyuyor şu an. İstediğimi yapabilirim.
YouTube kanalının adını değiştir.
Ebenin.
Yaz oraya, atıyorum Burak Şentürk bu kanalını açtı. Burak Şentürk'e abone olun yazın mesela.
Tabi tabi. Tabi tabi. Yok lan o kadar yapmıyorum. YouTube'una girmeyelim, ayıp olur da. Şey, fiziksel olarak bir şiddet ver bana.
Oğlum ayıp olur mu? Anasını siktim ona koyayım ayıp olur artık.
<laughs> Hayır hayır, fiziksel bir şiddet öner bana.
Tamam oğlum bak yapacağı şeyi söylüyorum sana.
Bana. Ha.
Beni dinle bir ya. Benim sözümü kesme ya.
Ha.
Sen
Barış abi özür dilerim.
pislik, şerefsizlik demedim mi?
Sonuna kadar.
Kolay gelsin abi. Kanalının adını değiştir. Beni dinle.
Ya onu yapmam. Tiki gider oğlum çocuğun, mal mısın?
Neye gider? Tiki giderse gitsin. Ona bir tik sanki çok önemli bir şey.
Oğlum sen nasıl bir psikopat oldun ya? Ben çocuğun o PUBG ismini değiştirirken elim ayağım titredi, sen ismini değiştirtmeye çalışıyorsun bana.
Kardeşim gayet güzel değil mi? Pislik değil mi ya bu?
Ay sen yiyorsa şu an Tugay uyuyor.
Ne yapsın lan Burak?
Gel bizde istediğini yapabilirsin kardeşim.
Yayında mısın kanka sen?
Yayındayım kanka.
Tamam, Instagram Blood Rapper'a takip etsinler.
Ya sen de nefret ediyorum ya.
Bu çocuk da...
Kanka şimdi sizin yaptıklarınızı yapayım diyorum. Kafasına ketçaplar metçaplar.
Ne yap biliyor musun?
Ha.
<laughs> Çok güzel bir Oğlum söyledim ya, duymadın mı?
Oğlum onu yapmam. Kanalın adını değiştirmem. Abi psikopata bak, YouTube kanalının adını değiştir diyor herif. Kardeşim bu konuşmanın devamında sen bu çocuğu bıçaklatacağım falan. O yüzden bulunca ara bu numaradan, tamam mı?
Tamam. Tugay'ı buldum.
Ha.
Buldum. Aç OBS'i.
Ha.
Tugay'a yakınlaştı. Tugay Gök ama bir saat boyunca horluyor. Video at.
Güzel, okey. <laughs> Bu olabilir, tamam, bunu okey. Okey, bunu hallederiz.
Şimdi daha.
Tamam, bende o iş. Okey, öptüm.
Yapıyor musun cidden?
Tamam, şimdi ben senin story atıyorum şimdi, merak etme.
Video fikri verdiğin için story atıyor herhalde. Ha, beni tamam şey uyandığında şey de Barış istedi de ben bunları yaptım.
Hayır oğlum, atacağım zaten onu.
Hepsi benim Instagram, senin kendi Instagram'ın.
Evet. Hepsi senin yüzünden.
Sen de amına koyayım.
Tamam, okey.
Benim de Instagram reklamımı yap, ben de söylüyorum. YouTube storiesinde de sen de kendini paylaş.
Seni kesinlikle koymayacağım. Tamam hadi öptüm, bay bay.
Koymazsan adam değilsin.
Adam derim hadi. Arkadaşlar az önce Barış G'den çok yoğun bir istek geldi. Onu da takip etmenizi istiyormuş. Onu da şuraya bırakıyorum. Barış G'yi de takip edersiniz. Doh'u da buraya koydum. Barış G'yi de Doh'u da takip edersiniz. Çünkü etmenizi istediler. Korktum biraz. Onların yüzünden olmuş gibi hissettirmeyi de başardım sanırım.
Evet.
Mesajlarda bizim ağzımıza sıçmışlar mıdır? Bakalım.
Bakalım.
Bakalım. <laughs> Yeniden Ego Bey. Tamam. Hı hı. Hala Tugay abi diyenler var. Hı hı. Eşek yağı gelmiş. Ya abi sen manyaksın diyenler var.
Tugay abi seviliyorsun. Tugay abi seviliyorsun yazmış.
Kanka gel Wolf Team oynayalım diyenler olmuş. <laughs> Yüksek müsaadenizle başlıyorum arkadaşlar. Dur dur, YouTuber gibi yapayım. O zaman kışkırtma başladı.
Ama yapılmaz.
Çok iyiyim, günaydın güzelim. Kuzum, yumurta sever misin hayatım? Caner Bey, ürünlerimize devam edelim.
Buyurun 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 buyurun.
Tugay Bey, yumurtanızı salonda mı istersiniz? Nerede istersiniz? Tugay İşko Bey. Yumurtanızı nasıl seversiniz hayatım? Bir tane daha rica edebilir miyim?
Tabii tabii.
Tabii.
Bu son yumurtamız, dikkatli lütfen.
<laughs> Üstüme döktüm, güzel oldu.
Tabii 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 tabii.
Tugay Bey nasılsınız? Efendim iyi misiniz? Hoş geldiniz. Ne tarz bir kışkırtma düşününüz Tugay Bey? Ketçap, mayonez, çikolata. Tugay İşko Bey.
Oğlum bir dur.
Tugay Bey.
Ben hemen bir kaşık alıyorum bunun için.
Tabii tabii, bir kaşık rica edebilir miyim?
Buradan bir yere de gitmek istemiyorum ki kızıl bir yeri temizledi.
Evet, evi mahvedersin Tugay Bey. Çok ayıp olur efendim. Tugay'cığım içinde ketçap aromasıyla.
Oğlum dur ya.
Ne oldu? Ne oldu annem?
Ya gerilmeyelim ama lütfen lütfen.
Ne oldu kuzum? Kurban oldum.
Biraz gerilmeyin.
Arkadaşlar bu videoyu neden çektiğimi takdir ederseniz Tugay, ayıp ediyorsun. İnsanlar seni izliyor şu anda. Sana popülerlik olacak bu insanlar Tugay Bey. <laughs> Gel buraya.
Hayır gitme gitme. Hayır hayır gitmeyelim lütfen.
Gitmeyiniz efendim. Çok ayıp ediyorsunuz.
Lütfen.
Tugay Bey oturalım biraz.
Hayır bağlıya da bilirdik, yapmadık mesela lütfen ya.
Evet evet Tugay Bey. Bir kaşık size şuradan şundan vermezsem gerçekten içim erir.
Lağımı yapardınız.
Çikolatamızdan yemezseniz gerçekten.
Bakın bundan köy çikolatası Tugay Bey.
Oğlum.
Senin daha...
<laughs>
Tugay Bey nasılsınız? Cicikler falan yerinde mi? Cicikler güzel mi Tugay Bey?
Ya dur dur dur.
Yumurta iyi gelir, yumurta bak. Yumurta ciciklere her zaman iyi gelmiş Tugay Bey.
Çikolata.
Bu arada bunu Dolt'tan ve Barış Yiğit'ten öğrendim.
Sakinle,
Tugay'ım.
Oğlum dur bak.
Gözünde var kardeşim. Dur gözündekini alayım.
Ya bak yumurtadan şu an bahsediyoruz.
Yumurta sevmez misin oğlum sen?
Ama ananas?
<laughs>
Ananas?
Gözüne girecek.
Tamam dur sen, ben de bir yapsana. Merhabalar. Tugay.
Oğlum tamam ya.
Geldim oğlum, elimi yıkayacağım lan ben de. Günaydın. Nasılsın hayatta?
Ya ananı sikeyim, yumurta var ya.
Al. Yukarıda duş var kardeşim. Girmek ister misin duşa?
Çık çık çık.
<laughs> Bakın kışkırtma böyle yapılır. Buyurun. Onu koltukla ilgilenebilir miyiz?
Yazıklar olsun ya.
Koltuk size kaldı tabii ki. Evet arkadaşlar, videoyu şu an izlediğiniz için teşekkür etmeli miyim bilmiyorum. Çünkü az sonra hesabına olanları görünce bakalım neler yapacak. Daha onları görmedim.
Aa daha onu görmedi.
Daha asıl mevzu şimdi başlayacak. Dur. O konuda birazcık korkuyorum. Abi yine kıyamadım ya.
Okuyamamış hali mi?
Ulan bana yapılanlardan sonra ben gerçekten yine kıyamadım ya.
Evet.
Emice. Emice.
Koruması geldi beyler, kaçın. Beyler kaçın.
Emice evin haline bak Emice. Nasıl olmuş?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Oğlum ben daha çok kirlendim ya. Abi çatalını gördüm abi. 13K oldu mu yeni kanal? Allah aşkına.
Bir zahmet olsun bunun şerefine de ya.
Hop helal mi be?
Hadi hayırlı olsun.
Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone değilseniz yeni kanalım Burak Şentürk. Şu anda açıklamalardaki linkten hemen gidiyorsunuz. Bunu bir 20K, 30K, 40K, 50K yardıralım. Yardıralım. Bu videoyu ne zaman yayınlarım, hangi kanala yayınlarım bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yapacağınız iş s**eyim.
<laughs> Kardeşim kızdın mı?
Oğlum kızmak ne kelime, bir adamın kafasına gece üçte.
Özür dilerim.
Bak ben farkında mısınız bilmiyorum ama oradan kalktığımda bile ya onu
Çok özür dilerim. 15 saatten belli uyumuyordum kardeşim. <laughs> Dinliyor musun?
bir saniye. Yemin ediyorum orada ben o halde bile kızılı düşünüyorum.
Oğlum kafan çok kötü kokuyor ya. Kurban olurum, sen ne kadar mübarek adamsın.
Oradan
Ama sizin bana yaptıklarınızın yanında çok hafif bir şaka değil miydi kardeşim?
ya hafif veya şey, ben gelip gecenin üçünde götüne bir kazık sokmadım mesela.
Lan beni uyurken Instagram'da yaptıklarını unuttun mu? Beni uyurken kulağımı ısırmalar, <laughs> burnuma parmağını sokmalar.
Oğlum yeni bir şey mi geldi? Herkes PUBG'ye bakıyor.
Ha PUBG'ye yeni bir şey geldi.
PUBG'ye yeni bir şey geldi, evet, onu bir çok çok iyi güncelleme geldi.
Onu bir açsana şunu. Bu arada Instagram'ına da bir şey olmuş. Storylerine bir bak kardeşim. Aa, bir tanesi gitmemiş.
Hangisi gitmemiş?
Dur oradan göstermeyelim. Şuradan gösterelim Tugay Bey.
Gel gel oradan bakalım.
Benim de şarjım bitmiş. Ya tüküreyim böyle şey.
Buradan bakalım.
Bir tane telefon benim de internete girelim.
<laughs> Buradan bakalım. Buradan bakalım.
Aa ama bunu PUBG hesabına bakması lazım. O güncellemeyi görsün.
Her türlü internete girmesi gerekiyor zaten.
Şimdi takip et demişsin ya bunu mesela
Ha. <laughs>
Yeni oyun kanalı açtım bu arada Tugay sen uyurken. Gördün mü bilmiyorum kardeşim. <laughs> Bakar mısın Tugay'cığım? Kanal 13.000 abone oldu. Gördün mü?
Allah'tan bile gitmemiş.
Biri gitmedi. O da kim biliyor musun?
13.000 abone mi olmuş? Vay amına.
Evet yeni kanal. Bu arada gitmeyen story ne biliyor musun? Barışçı'yı aradım. Barış ne dedi biliyor musun? YouTube kanalının ismini değiştir dedi.
Ben devam edeyim sigara.
Hayır hayır devam etme. YouTube kanalın ismini değiştirmeye çalıştı ama kardeşin yaptı mı öyle bir şey?
Kim yaptı?
Barışçı.
Hesabın adını değil.
YouTube kanalını değiştiriyordu.
YouTube kanalının ismini.
Dedim ki ekmek teknesi kardeşim yapmam. Bak burada da.
Gecenin 3'ünde kanalı çalındı.
Ya utan Barışçı.
Biz otobanda el freni çektik amınım 150 ile giderken.
Senin için geldik oralara kadar. Sen bu çocuğa çektirdiklerine bak. Keşke yapsaydık. Çok eğlenceli.
<laughs> Metro moduna bakman lazım.
Bu arada senin bir metro modu geldi. Bir internetinizi açar mısınız ya?
İnanılmaz.
Bir tane internette bağlan.
Oğlum bak hesabıma bir şey yaptıysanız.
Hayır hayır, alakası yok.
Hayır oğlum hesabına bir şey... Hayır.
Metro modu.
Saçmalama Tugay, sen bazen gerçekten ne dediğini bilmiyorsun ha.
Oğlum üşümeye başladım ben ya.
Yo yo, üşümek değil bu, korku.
Ananı s**eyim, SR Dımaraz değil diyor adı.
Hayır öyle.
Saçmalama be.
Hayır.
İsmini değiştirmeyeyim.
Aldınız mı ismi?
<laughs> Ya.
Hayır hayır.
Sen benimkini almış mıydın?
Oğlum manyak mısınız siz?
Sen benimkini almış mıydın?
Oğlum hesabım.
Sen benimkini almış mıydın? <laughs> Hemen şu an videoda benim hesabımla ilgili yapılanları gösteriyorum.
Neden?
Bak bak bıçak gönderdim. <laughs> Egoist pati yapıyorum şu anda bak. Aa bak egoist pati saçını kestirdi değil mi şimdi? Ona ne avradın aynı Burak.
Aa evet, böyle daha güzel oldu.
Yenge sen ne kadar kirlenmişsin bu patiye.
Yok, bence çok güzel oldu.
Ona ne avradını değil.
Tabii oyun açılıyor.
Oğlum nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Seni vatan haini diye ilan ederler bu.
Ama tipin çok yakışıklı olmamış mı? Egoist pati iste. <laughs> Ama kardeşim ben ne yaptım?
Arabanın tamponunu,
Ay! <laughs>
arabanın lastiğine, arabana dikkat et ben sana söyleyeyim.
Kardeşim, kardeşim benim arabam senin araban. Biri deyince kullan.
Hayır.
<laughs>
Bir bakmışın yok.
Videoya bir selam söyle, kapanış yapalım. Hadi.
Instagram Tugi 0 onun da amına koymadılarsa.
Bunu koy. <laughs> Arkadaşlar Tugay'ımın iki kanalda açıklamalarda var. Ama daha önemlisi Tugay'ın popülerlik için ID'si açıklamalarda var. Tugay'ımı birinciliğe kadar çıkartacağız.
Burak bunlarla kurtaramazsın.
Ya kurtarmaya çalışıyorum yani bir şekilde.
Bunlarla kurtulmaz bu yaptığın. Yani dikkat et, arabanın lastiği patlayabilir.
Arabaya bir şey olmaz, araba bir şey. Ağzına sıçarım, arabaya bir şey olmasın.
Ne bileyim bir anda koltuk sökülmüştür bir tane araba.
Ay.
Oha. Oha.
Telefonla Adana'da arıyorumdur. Burak bu koltuğum bende. Arkadaşlar video böyleydi. Gördüğünüz çok güzeldi. Çok güzel bir kışkırtma. Ama bunun acısı çıkacak.